Sene, önceki sene, daha önceki sene olduğu gibi bu mülk Milli Emlak'ın mülküdür. Belediye olarak yasal çerçeveler içinde müracaatlarımızı her sene olduğu gibi bu sene de yaptık. Milli Emlak'ın bize söylediği şuydu, daha önceki yıllarda yoktu. Ancak son çıkan bir genelgeyle Milli Emlak'ın arazilerin devrinin bile Başbakanın onayından geçmesi gerektiği söylendi. O yüzden bizlerden evrakların Ankara'ya gönderileceği bildirildi. Ankara'ya evraklar gittiğinde ne hikmetse, nasıl bir else evraklardan iki tanesinin işin dosyada olmadığı söylendi. Biz alelacele Milli Emlak aracılığıyla eksik olan evrakları Ankara'ya ulaştırdık ve yetkili arkadaşımız bizzat Ankara'ya gittiğinde Milli Emlak'tan yetkili kişiler dosyamızın genel müdürün önüne kadar çıktığını, hiçbir sorun olmadığını, eksik olan evraklar tamamlandıktan sonra hiçbir sorun olmadığını ve bizden de başka zaten müracaatının olmadığını genel müdürlük nezdinde söylediler. Fakat ne hikmetse son dakikada bir el, bir güç ki Milli Emlak yetkililerinin bizzat, arkadaşlar çıkar burada konuşursunuz, bizzat şu cümleyi kullandıkları kişiler tarafından şahitli, ispatlı, tespitlidir. Kardeşim, Sarıyer AK Parti ilçe yönetimi Sarıyer'de hiçbir yerde olmayan ve Sarıyer'de binlerce çocuğun senede bir kez gelip eğlenebileceği, oynayabileceği ve Sarıyer halkının geleneksel haline gelmiş olan İstinye Tersane alanının Sarıyer Belediyesi tarafından kullanılmasına müsaade etmiyorlar. Bu yüzden bizim üzerimizde baskı var. Ne olur bizi anlayışla karşılayın dediler. Doğrudur. Doğrudur. Bunun olacağına inanırım. Çünkü arkadaşlar çıkar burada konuşursunuz. Çünkü arkadaşlar bazı hesaplar vardır orada. İstinye Tersane alanında Sarıyer halkından gizlenen, görülmesi Sarıyer halkı tarafından istenmeyen, kime verildiği Sarıyer halkının bilmesi istenmeyen şeyler oluyor. Bunu herkes çok bilsin, bütün Sarıyer'de bilsin. Biz İspark'ta, İsmarina'da dediğiniz, Marina'da kimlere verildiğini ve Marina'dan sonra kimlere vereceğini herkes konuşuyor. Biz Sarıyer halkına hizmeti gene götüreceğiz. Sarıyer halkının ayağına gideceğiz. Sarıyer'e güzellikleri yaşatacağız. Vebal Sarıyer halkını güzelliklere esirgeyenlerin boynunda kalacaktır. Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Emlak Müdürlüğü tayin.